Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ping Pong Masters oynayacağız. Bu benim ilk oynayacağım. Yani ben bu oyunda şimdi hiç oynamadım. Bakalım yani oyun nasıl, bir deneyelim. 25 enerji harcanıyor. Grandma. Tamam. Oyun nasıl ve gösteriyor o. Bayağı fazla var. Bizde şu anda bu var. Sanırım şöyle vurmalı. Evet, düşündüğüm gibi. Şöyle vuruyoruz. Bonus foil mu? Save service. Şöyle vuralım. Şöyle. Şöyle vuralım. Ve evet. Şimdi şunu kullanabiliyor muyuz? Player full yaptım. Oh. Sonra farklı. Hı. Oh, tamam. Bu ateş hareketi. Şu ne? Oh, bak bunda büyüyor. Peki şu? Yo. Hayır, düş. <laughs> Çok güzelmiş şu ya. Ha, ama çok hızlı. <laughs> Ya. Grandma 4 4 3. Bak bak. Hı. Attım. Bak ben şunu ve şunu, kırmızı ve şeyi çok seviyorum. Kırmızı ve zaman durdurmayı. Hı. Evet, bir daha attım. Aferin bana. Ve bir daha. Hep atıyorum ya. Aha bak. Böyle basarak da atabiliyoruz. Sana cezasını çektireceğim. Bir daha attım. Hop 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 hop. Çıkarttım. Player. Ya. Grandma kazanacak. Al sana. Al sana. Evet. Ya. Ve bir. Demek 11 olduğunda maçı kazanıyoruz. Güzel.
Ping Pong Masters. Arkadaşlar eğer bu oyunu beğendiyseniz videonun altına yazacağım. Beğendiyseniz oyunu oynayabilirsiniz. Alamam ama. Tamam. Ve ateş vuruşu. Ve zaman durdur. Ateş. La bak. Büyüt. Ateş. Ama bir de bunda çok hızlı vurduğumuzda ateş çıkıyor. Bir deneyeyim. He, bak dokunmayacağım. Aa, foil oldu. Robin servisi. Bak bak. Ya. Aa. Aa, ben kaybedemem. Ben hep kazanırım. Al. Aa. Şanssızlık var ya. Şöyle vuralım. Ha, tamam. Şimdi ben kazanırım ya. Hı. Hı. Evet. Hu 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 hu. Hı. Geçti. Hop hop. Ay. Ah be ya. Ya buna vurma mı denir? Hoppa. Ya. Aa, çıktı. 6-4. Yeneceğim bu sefer. Ha. Hı. Aa. E yuh. Yuh. Zaten kaybediyorum. Hı. Aa, yerden vurdum. Aferin bana. Hu hu hu. Huyu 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 huyu. Adam kafayı yedi. <laughs> Neden? Ha. 8 oldu. Hı. Hı. Aa, kaybetti. Bir servis daha. Bak bak şöyle yap. Bir daha. Aferin bana. Şöyle şöyle ve bir daha. Bana aferin. Evet. Ve bir daha. 10. Al sana. Ateş vuruşu. Hani son dakika. O ateş vuruşu diye vuruyorlar. Son oyun gibi. <laughs> Greek. Tipe bak ya. Bekle. Aa, 50'ye bunu alabilirim. Bunu kullanacağım. 3 XP verdi. Woo! İyisin, iyi iyi. Ben sana bir ateş vuruşu yaparım. Aa. Bu ne? Bak şöyle vuralım. Bir de böyle. Heh. 4-2. Şöyle. Yani. Ha, biz mi? Biz mi vuruyoruz? Ha, adam. 4-4 oha. Al sana. <laughs> Ya neden? Player, ben servis yapacağım. Hayır. Evet. Ha be. Son bir gelsin, ateş vuruşu yaparım. Ah be foy. Glaze. Glitch açacak. Ha ben. 8. Üzgün dostum. Ateş vuruşu. Pot. Evet. Hani tekrar son. What? Aa, 48 XP verdi. 3 levelim. 3 Rush Cards. 1 nem. Quit ne ki o? 3 yeni raket verdi. Onu duydum da. Ping Pong Masters. Ha, 150. Hadi.
Şöyle ah. Tamam. Ben bir şeye bakmak istiyorum. Hı. Şu bedavaları geçeyim. Biz oynayalım. Career. Pratikteydik hala. Family, aile çıkmış. Ronarx. Bekle ha raket. Şimdi bunlar da gelmiş. Oh. Şunu da alalım. Ben zaten bunu kullanıyorum. Gelirken yan yap. Dur. Diyor ki top sana geldi hemen yan yap. Sonra power yaparsın. Top geldi hemen yan yap. Sonra o gelirken hemen onu biliyoruz da. Ha, tamam. Şu zaten bu alınmış. 280'e ben şunu kullanıyorum. Şöyle mi yaptığımda power mı falan mı bir şey oluyor. Vallahi yeniyorum seni Ronek. Evet. Pro. Allah. Nasıl attı? Ha ha ha. Bekle bak bak. Hayır. Evet. <laughs> Ayı kadarınla yenildim. Hadi ya hızlı hızlı. Böyle atayım. Şöyle. Nasıl kaçırıyorum? Çabuk hızlı hızlı hızlı. Vur şöyle sonra böyle. Evet. Ronek sen nasıl? Foul yaptım. 6-5. Heh be. 7-5. Evet.
Evet. Özel hamle. Özel hamle. Ateş vuruşu. Olmadı. Özel hamle. Vuruş. Hayır, neden? Özel hamle. Hiçbir şey. Evet, hiçbir şeyle yendi. Dur şunu kapatalım. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bu videomu eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve hemen videomun altına oyun adını yazarım. Eğer sevdiyseniz oyunu yükleyebilirsiniz. Bay bay. Ay. Görüşmek üzere. Bay bay.